Selamun Aleyküm. Huzur Derneği ve Sebil Vakfı olarak bugün Afrika, Tanzanya'dayız. 2024 Arapçaya gönül verenleri Tuba Kalkan ve Aynur Beyaz hocamızın cemaatinin Hayır Çeşmesi'ni açacağız. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adlı her çeşmesini açıyoruz. Rabbim kabul makbul etsin. Yapmış ve yapacağınız hayırları Yüce Rabbim sizlerden razı olsun. Tanzanya'dan Mkuranga bölgesinden selamlarımızı gönderiyoruz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.